Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık, harika güzel bir model yapacağız. İki ayrı rengimle sevgili hanımlar modelimin yapılış şekillerini sizlere göstereceğim. Gerçekten modelim hem güzel hem şık. altı ve altının pardon üç ve üçün katlarıyla yapılan harika güzel bir model. Evet hanımlar, daha önce hiç görmediğiniz, belki de ilk defa bende göreceğiniz bu güzel modeli benimle birlikte yapmak ister misiniz? Gerçekten modelim hem kolay hem pratik hem de çok güzel bir model. Evet, dilediğiniz örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika bir model sevgili hanımlar. Şöyle orta kalınlıkta iki tane ören bayanın e, ipleriyle sevgili hanımlar. Evet, şöyle ören bayanın ipleri sevgili hanımlar. Harika güzel model yapacağım. Evet, şimdi krem beyazımızla modelimin yapımını sizlere anlatıyorum sevgili hanımlar. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Evet, şöyle dört numaralı bir şiş kullanacağım sevgili hanımlar. Şişlerim dört numara, ilmek sayılarım üç ve üçün katları. Hemen göstereyim bakın. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, ben şöyle üç ve üçün katlarında ilmeklerimi attım sevgili hanımlar. Bana yetecek kadar ilmekler attım. İki model üzerinden sizlere modelimi anlatacağım inşallah. Şöyle burada kenarda e, kenar ilmeğimi aldım. iki ters, üç düz, üç düz, üç ters, üç düz ve iki ters kenar ilmeği olarak yaptım. Hemen şöyle bir sıra bir önden bir arkadan birlikte yapalım hanımlar. Evet, modelimize geçelim. Şimdi yapacağım sıra hazırlık çalışması sevgili hanımlar. Burası lastik olarak düşünün. Sizler lastik modeli yapmadıysanız dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz ama lastik modelinizi bu şekil kurarsanız modelinizin kurulumunda çok daha kolay olacaktır. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın örgünün ön yüzündeyim. iki ters. Bakın iki ters üç düz yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç ters. bir, iki, üç düz, iki ters ve kenar ilmeğim. Evet, modelimizin hazırlık aşamasında birinci sırasında yaptığım bölüm. Evet, şimdi yine arka yüzünde de ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelime dahil değil arkadaşlar. Burası e, ben zemin hazırlığı için hazırlamış olduğum e, bölüm. üç düz, bir, iki, üç ters yapıyorum. üç düz, bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç düz, üç ters yani. Yine iki düz, bir kenar ilmeği. Evet, bu şekilde ben lastiğimi hazırladım. Yani üç düz, üç ters, üç düz, üç ters de sevgili hanımlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz ama üç düz üzerine model uygulayacağız. Bu aradaki üç terslerimiz bizim ara modelimiz olacak.
Siz ona göre modelinizi, hani kurmak istediğiniz modeli o şekilde ayarlayın eğer böyle yapmazsanız. üç düz ilmekler üzerine model kuruyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Hemen modelimin birinci sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Evet, modelimizin birinci sırasında kenar ilmeğimizi örmeden aldım. iki tane ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak sayıyorum. Bakın burada benim üç tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci düz ilmeğimle bir, doladım iki, bir daha ördüm üç. üç tane ilmek, yani bir ilmekten üç ilmek aldım. Hemen yanındaki düz ilmeği de örmeden aldım. Yine iki ters yapıyorum. Pardon, üç ters yapıyorum arada. Yine burada bakın üç tane düz ilmeğim var. Burada birinci düzümü örmeden alıyorum. İkinci düzümü bir, doladım iki, bir daha örüyorum üç. Yani bir ilmekten üç ilmek alıyorum. Ve yanındaki düzü de örmeden alıyorum. Yine iki ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin birinci sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Evet, modelimizin ikinci sırasında kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz yapıyorum bakın. İki tane düz. Şimdi benim sağda sol, burada kenarlarda örmediğimiz ilmekler var. Bir de bir ilmekten üç ilmek aldığım ilmek var. Şimdi hanımlar bakın örmeden aldığım bu kenardaki ilmeği ve hemen yanındaki bir ilmeği ikisini bir topluyorum. Hemen üç ilmeğin ortada bir ilmekten üç ilmek almıştık ya, birini bakın örmeden aldığımız ilmekle topladım. Hemen bir tane ters yapıyorum. Üçüncü ilmeği de diğer örmeden aldığım ilmekle birlikte örerek üç ilmeğimi yine yerine getirmiş oluyorum. Bakın üç ilmeğim vardı. üç ilmeğimiz tekrar yerine gelmiş oldu. Evet, iki düz. Hemen pardon üç düzümüzü yaptık. Burada bakın beş tane ilmeğim var. Önce ikisini bu şekilde anlatayım, kafanız karılma, karışmasın. Önce ikisini, sonra birini, sonra ikisini topluyorum bakın. Kenar ilmeğimde iki tane düz ve kenar ilmeğimde ters ördüm. Evet, şöyle bir model yapmış olduk hanımlar ama modelimiz ilerledikçe kendini gösterecek, henüz belli değil. Şöyle bir model daha yapayım, içiniz rahat etsin, daha iyi anlayın. Kenar ilmeğimi aldım. Bir, iki tane ters yaptım. Şimdi bakın benim üç tane ilmeğim var. üç ilmeğimi şu birinci düz ilmeğimi, bakın birinci düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ortadaki ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç. Bakın bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Buradaki düz ilmeğimi de örmeden şişime alıyorum. Yine bir, iki, üç. üç düz ördüm. Yine bakın üç düz ilmeğim var. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğimden, bu ikinci ilmeğimden önce bir, sonra iki, sonra bir daha örüyorum. üç düz ilmek elde ediyorum. Üçüncü düz ilmeğimi de örmeden alıyorum. iki ters ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, ikinci modelimizin birinci sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir, iki düz yaptım bakın. Şimdi benim kenarlarda örmeden aldığım ilmeğim var düz ilmeklerimde, bir de ikinci ilmekten bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmek var. Bunları şu şekilde bakın. Önce ikisini, sonra bir tanesini, sonra ikisini topluyorum. Yani üç ilmeğim vardı. üç ilmekten üç ilmek elde etmiş olduk yine. Evet, üç düz, bir, iki, üç. Yine ikisini bir, sonra bir tanesini, sonra iki tanesini birlikte topluyorum. iki düz ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, modelimin ne kadar kolay ve güzel olduğunu gördünüz. Bakın şöyle ben sizlere iki model anlattım. Harika oldu. Şöyle ben iki model daha yapayım üzerine hanımlar. Bir de o şekliyle görün. Evet arkadaşlar, bakın ben şöyle birkaç model daha yaptım. Modelimiz ilerledi ve harika, çok şık ve güzel oldu. Evet, krem beyazdan bu şekilde oldu modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Bakın iki modelle şöyle anlattım. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel ve çok da kolay bir model sevgili hanımlar yapılışı. İlk sırada harika bir model. Evet, şimdi bir de şöyle bordo rengimle yaptım. Hemen bir de onu göstereyim. Evet güzel hanımlar, bakın. Bordo rengimle de muhteşem oldu modelim. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Yapımı bir o kadar kolay. Bakın yapılışı çok kolay. Ee, hem model gösterişli, harika bir model. Evet güzel hanımlar, bakın şöyle. Sizler dilediğiniz lastik model üzerine bunu kurabilirsiniz. Ben üç düz üç ters hani sizlere anlatırken daha kolay olsun, anlaşılır olsun diye bu şekilde kurdum sevgili hanımlar. Evet, modelimizin arkası da bu şekilde bakın. Bakın modelimizin arkası da ayrı bir güzel şekilde. Evet, bir modelimin daha sonuna geldim hanımlar. Henüz kanalıma, Annemin Hobileri kanalına abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, bu güzel modeli inşallah beğenmiş arkadaşlarınızla birliklerinizde, arkadaşlarınızla birlikte sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olmak üzere sizlere diyorum ki Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Eğer bu güzel modeli beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Bordo severlere hediyemiz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.